Öncelikle hamurumuzu yerleştiriyoruz. Olur olur. Koy sen. Aynen öyle. Ellerine sağlık.
Ellerime yapıştı.
Evet. Şimdi diğer malzemelerini hazırlayabilirsin. Arkadaşlar merhaba. Bugün pizza yapıyoruz. Ev yapımı pizza olacak. Hamurunu dahil her şeyini kendimiz yaptık. Ee, bakalım nasıl olacak Lara. İlk defa mı pizza yapıyorsun?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Neli yapacaksın pizzanı?
Hmm. Mısır, domates, sucuk, sucuk, biber, sosis.
Evet. Bakalım nasıl olacak pizzamız. Hamurumuzu hazırladık. Lara koydu az önce hamuru tepsisine güzelce. Şimdi de malzemelerini doğrayacak ve yerleştirecek. Hadi başla bakalım Lara'cığım. Kolay gelsin. Ben hiç karışmayı düşünmüyorum. Önce sosunu mu hazırlıyorsun?
Evet.
Tamam.
Ay.
Domatesin içini tut. Ha, aynen. Evet.
Tamam, bitti.
Tamam. Şimdi biraz su ekle istersen ona. İçinde salça vardı. Fesleğen ve biraz baharat ekledik. Domates rendeledik ve biraz su ekleyip karıştıracağız şimdi. Yeterli. Yeterli.
Evet.
Tamam. Hazır mı Lara'cığım?
Evet.
Tamam, dökebilirsin o zaman pizza hamurunun üstüne.
Ben süreceğim.
Tamam, sür yavaş yavaş. Hepsini dök istersen. Döküp oradan sürersin. Daha kolay olur. Evet. Biraz kenarlara sıçradı ama olsun artık. O kadar küçük mutfak kazaları olur. Sür bakalım. Her yerine gelsin. Kenarlarına da gelsin. Komple kenarlarını yap. Her yerine.
Okey mi?
Evet, okey. Yeterli bu kadar. Her yerine geldi.
Tamam.
Kaşığı şu tabağın içine koy.
Tamam.
Tamam. Şimdi kaşarımızı koyabilirsin. Kaşarı yakına al istersen.
Tamam.
Ben şunu alayım oradan. Ay. Şöyle yapalım. Tamam. Kaşarı her yerine gelecek şekilde serpiyoruz. Serp bakalım.
Bolca dök Lara'cığım. Dökebilirsin bolca. Hı hı. Evet, bol kaşarlı pizzamız oluyor. Fırında yaktım ben bu arada yüz seksen dereceye. Biz bitirene kadar fırında ısınır. Dök hepsini. Al öyle dök.
Dök, dökemem.
Dökemez misin? Neden dökemezsin?
İşte kendim yapmak istiyorum.
Tamam. Oo, <laughs> yarısı da gitti mideye. Ondan mı dökmek istemiyordun acaba?
Hı. Çok karnım acıkmıştı ondan.
Aa, dayanamadın mı?
Evet. <laughs>
Bu da tamam o zaman. Malzemelere geçebiliriz. Şimdi malzemelerimizin hepsini ince ince doğruyoruz. Çok dikkat ediyoruz ama bıçak kullanırken, değil mi Lara'cığım? Bravo sana. Hepsini doğrayalım öyle. Sucuklarımız da doğrandı. Şimdi pizzamızın üstüne koyabiliriz.
Tek tek.
Tek tek. Ben karışınca da kızıyor bana kendim yapacağım diye ellemiyorum.
Ben ağız, ağız burnu bir gözlü bir şey yapıyorum.
Aa, hadi bakalım. Gözler oldu. Burun oldu. Şimdi de ağız geliyor. Ay, tatlış bir oyuncağa benzedi. Seveceğim yanaklarını. Ay, şuna bakın ya. Yerim ben bunu. Gerçekten yerim ama.
Daha tombik yanaklar.
Tombik yanakları da tamam. Diğer sucuklar ne olacak?
Onlar da
Onları da koyalım hepsini. Kalmasın. Saç mı yaptın? Kendi dokunuşlarıyla güzel bir pizza hazırlıyor benim kızım. Çok güzel oldu. Sucuklar tamamsa sosisleri, diğer malzemelerimizi de koyabiliriz. Onları da ince ince doğrayalım. Sosisler de tamam. Onları da koy bakalım. Çok bol malzemeli bir pizza oldu Lara. Yer kalmadı sucuklardan.
biberi ve domatesi.
Biberi, domates, zeytin, mısır hepsini nasıl sığdıracağız? Sıra kime geldi?
Onun adı ne?
Biber.
<laughs>
Ama acı biber değil.
Acı değil. Küçük küçük onu da doğrayalım. Evet. Biberler de hazırsa pizzamızın sonuna doğru geliyoruz.
Çantayı
Tadı nasıl oldu acaba Lara? <laughs> O ne, nasıl bir hareketti?
ben koydum.
He. Lara'nın elinde beni var arkadaşlar. Göstersene.
Hı.
Şöyle küçük bir benimiz var. Elinde beni olanın yemeği lezzetli olur derler. O yüzden Lara yemek yaparken hep elini nasıl yapıyordu Lara? Şöyle benini geçiriyor yemeklere. O Lara'ya has bir şey. O yüzden yemekler daha da lezzetli oluyor. Yemeğe doyamıyoruz.
Ama senin de elinde ben var.
Evet, benim de elimde ben var. Nerede? Neredeydi benimki?
Senin de.
Benim de şurada göstereyim.
Ha? Ha.
Sonra biberlerden sonra ne kalıyor? Zeytin ve domates.
Evet.
Onlar da bitince fırına atacağız. Ve on beş dakikada hazır pizzamız.
Evet. Şimdi arkadaşlar domatesi doğruyoruz.
Evet, doğra bakalım domatesini de. Hamarat kızım benim. Elinden her iş gelen kızım benim. Nasıl da güzel yapar. Nasıl da eline yakışır. Maşallah benim kızıma. Evet. Onlar da hazır. <laughs> Lara domatesi çok sever. En çok sevdiği şeydir. Hatta ben hamileyken yani domatesi o kadar sevmememe rağmen çılgınlar gibi domates yemiştim. Lara. <laughs> Pizzaya kalmadı Lara. Oh. Koy bakalım o domatesleri de. Yemeyeceksen. Biraz da hastayız değil mi Lara? Mevsim geçişlerinde oluyor öyle şeyler. Biraz bahar nezlesi diyelim değil mi? <laughs> Hasta olsak da iştahımız kapanmadıktan sonra yemek yemeye devam edersek hemen düzelebiliriz. Değil mi Lara? <laughs> Şimdiki gibi. Son olarak mısırlarımızı da koyduğumuzda pizzamızı fırına verebileceğiz artık. Lara.
Oh my God.
<laughs> Ne yapıyorsun sen orada güzellik?
Son olarak mısır kaldı arkadaşlar.
Evet, mısırımızı da koyduğumuzda artık hazır olacak. <laughs>
<laughs>
Ay, hasta oldu benim bebeğim ama hasta olsa da hiç yorulmaz değil mi? Hiç yatmaz. Soğuk mu mısırlar? Dondu mu ellerin?
Donmadı.
Donmadı mı?
Oh,
Buz gibi iyi mi geldi?
geldi.
Doldur doldur. Mısırı çok severim pizzada. Mısıra bayılırım.
Ben de.
Sen de mi? Bana bak bakayım be. Ben sana da bayılıyorum ama. Senden de koysak biraz. Ha? <laughs> Neyse, beninden koyduk ya.
Hayır.
Benini geçirdik ya. Olsun. O zaman fırına verebilir miyiz artık?
Hayır.
Neden? Çiğ çiğ mi yiyeceğiz?
Artık daha mısır.
Tamam, abartalım diyorsun.
Evet.
Tamam, abart ya. Mısır, mısırla abart, ne olacak? Çok güzel gözüküyor yalnız.
Hepsini bitireyim mi?
Yok canım, o kadar da demedim. Bence yeter ya.
Evet.
Tadında kal, yeter ya, tadında kalsın.
Şimdi.
Tamam, o zaman fırına mı? Haydi fırına.
Evet, şimdi benim geçeceğim. Daha çok tatlı, daha çok tatlı.
Daha çok tatlı.
Daha çok tatlı.
Daha çok tatlı ve o zaman fırına.
Evet.
Ağır mı Lara?
Evet.
<laughs> Çok kocaman yapmışız. Bu kadar pizzayı ne yapacağız? Dikkatli koy. Fırınımız sıcak. Koy bakalım.
Altı benim aşağı.
Orta bölüme. Hı hı, orta bölüme. Aynen tam oraya. Oldu mu? Eline dikkat et. İttir bakalım. Evet. Güle güle pizzacık. Pişince alacağız seni.
Güle güle.
Bye bye. Evet.
Pizzamızın son hali gösteriyoruz.
Harikasın, ellerine sağlık. Bize Lara dev gibi X X large bir pizza yaptı. Tamam, sıcaktır tepsi. Biz gördük. Teşekkür ederiz. Sen bize bir öpücük at Lara'cığım. Yeter. Kocaman eliyle bize öpücük atıyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Kocaman.
Kocaman el bay bayı. Ay, <laughs> küçük el bay bayı.
Kocaman.
Hoşça kalın.